bir Ocak iki bin on altıda hayatımıza çok önemli, radikal bir yenilik ya da değişiklik geliyor. Nedir bu? Türkiye'deki bütün esnaf, aklınıza gelebilen bakkal, manav, kasap, bütün esnaf yazar kasa sisteminin içine dahil edilecek. Yani bundan sonra yazar kasası olan, olmayan herhangi bir esnaf kalmayacak. Sadece esnaf değil, işletmeler, herkes de bunun içinde. Yaklaşık iki milyon kişiyi ilgilendiriyor. iki milyon kişi bir Ocak iki bin on altı geldiğinde yazar kasasını göstermek zorunda. Yazar kasa bugüne kadar da vardı ama bugüne kadarki yazar kasadan bir farkı var. Bu yazar kasalar doğrudan maliyeye online durumunda olacak. Yani esnafın sattığı her kuruşun vergisi, aldısı maliyeye doğrudan gidecek. Maliye ay sonunda gelecek, sorma gereğini bile duymadan diyecek ki senin vergin bu kadar, biz bunu kestik. Mahsup ederek yürüyecek. Dolayısıyla kayıt dışının önlenmesi bakımından da önemli bir adım. Yazar kasa sistemini Türkiye'ye getiren kuruluşlardan bir tanesi Panaroma Bilişim'in Genel Müdürü Burak Ceylaner bizimle birlikte. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi süreci bir anlatın. Ben biraz anlatmaya çalıştım ama nereden nereye geldik? Bir de bir Ocak iki bin on altıda tam olarak ne olacak?
E, aslında sizin de dediğiniz gibi e, iş e, kayıt dışı ekonomiyle mücadele eylem planı çerçevesinde ilk iki bin sekiz yılını düşünce olarak e, başladı. E, bunun ilk etabı iki bin on üç yılında e, seyyar tabir edilen, evlere hizmet götüren ve restoranlarda masada ödeme olan, tabii şu anda değil, taksiler değil.
Evet. Hemen bir araya gireceğim. Taksiler de buna dahil mi diyor mesela? Değil. Peki.
Onların vergilendirme sistemi farklı.
Ayrı. Tamam. Peki.
Yazarsa mükellefi değiller.
Ekrem Bey'in sorusunu yanıtladık. Ekrem Güner'in.
Okey. Ee, burada e, seyyar kısımda ilk olarak yapılan, dediğim gibi eve hizmet getiren ve restoranlarda ödeme alınan mobil e, P O S cihazlarına yazar kasa özelliği kazandırılması şeklinde oldu. Bu süreç iki bin on üçün e, Temmuz'unda başladı. Bir takım ötelemeler vesaire iki bin on dördün başında tamamlandı.
Evet.
Şimdi e, iki bin on beş yılının sonuna kadar tamamlanması gereken bir değişim yaşanacak. Bu da işin ikinci.
O nedir?
O da şu. E, demin bahsettiğiniz gibi yazar kasa mükellef olan esnafımızın kullandığı yazar kasalar yeni nesil tabir edilen cihazlarla değiştirilecek.
Evet. Yeni nesilden kastımız da maliye ile online olması.
Aynen öyle, daha yetenekli cihazlar, hem donanımsal, yazılımsal olarak çok daha farklı, çok daha yeni. Ee, ve e, söylediğiniz şekilde ma-, e, gelir idaresinin kurmuş olduğu sisteme bilgi aktarımı online yapabilecek kapasitede. Bu çok yapısal ve sistemsel bir değişiklik anlamına geliyor. E, bu şekilde gelir idaresi hem kayıt dışını kayıt altına almakla ilgili çok önemli bir e, iş yapmış oluyor. Hem de e, e, perakende ticaretini izlemekle ilgili, analiz etmekle ilgili çok ciddi, önemli, değerli bir bilgi toplamış oluyor. Yani burada aslında e,
Aslında Türkiye'nin yeni güçlü bir veri sistemi olacak.
aynen öyle.
Evet.
Bu işin bütün alameti farikası, aynen öyle.
Big data dedikleri. Evet.
Alameti farikası aslında o analiz yeteneğini kazandırılması bu yeni yazar kasa sistemiyle.
Peki e, güçlükler ne önümüzde? Yani bir Ocak iki bin on altıda herhangi bir sıkıntıyla, güçlükle karşı karşıya gelecek miyiz? Ya da esnaf Bu yazar kasaları edindikten sonra hangi işlemi yapacaklar ya da yapmaları gereken bir şey var mı?
E, şimdi yazar kasaları, kasalar piyasaya sürülmeye başlandı. Onayları tamamlanan firmalar var. Bizim firmamız da bunlardan bir tanesi. Burada E, TÜBİTAK, şimdi onay veren ki kurum Gelir İdaresi Başkanlığı'dır.
Kim onaylıyor bunları? Tamam.
E, Gelir İdaresi teknik olay TÜBİTAK tarafından yapılmakta yeni nesilde.
Teknik onay TÜBİTAK mı? Tamam.
Bu onaylar e, peyderpey yapılıyor. Tabii bütün firmalar başvuruldu, başvurusunu yaptı. İşte bir ön, ön testten geçirildi. İşte e, ön testi başarıyla geçenler bir sıralama dahilinde onay sürecine başlandı.
Kaç firma onay aldı şu ana kadar?
E, sabit yazar kasa olarak toplamda on bir e, yeni nesil e, ödeme kaydı cihaz var. Bunların üç tanesi sabit e, masaüstü yazar kasa. Geri kalan bu mobil e, tabir edilen bunlardan biri biziz.
Bunlardan biri sizsiniz. Bu üçten biri değil mi? Üç firmadan biri sizsiniz.
Evet, üçten biri biziz.
Peki.
Aynen.
Sizin e, üreteceğiniz ya da ürettiğiniz ya da yaptığınız, tasarladığınız yazar kasanın e, diğerlerinden ayrılan bir yanı var mı?
Şimdi e, burada yaptığınız cihaz aslında e, regülasyonla tanımlanıyor. Regülasyon size nasıl bir cihaz yapmanız gerektiğini söylüyor. Biz onların üzerine regülasyonun yine izin verdiği çerçevede e, çeşitli e, kullanan esnafa e, avantaj sağlayacak özellikler zaman içerisinde, zaman içerisinde katmayı e, planladık tabii. E, hatta e, basın bülteninde de söylemiştik, e, esnafın sağ kolu olacak bundan sonra yazar kasa dedik. Neden böyle söyledik? Amacımız şu, ikinci evrede yazar kasalar kullanılmaya başlandıktan sonra esnafa ek e, katma değerli hizmetler götürerek ek gelir imkanı sağlayacak özelliklerin yazar kasalara e, eklenmesi süreci, bu sebeple öyle söyledik. Bu konuda e, ayrılmaya ayrılmaya çalışacağız e, ürünlerimizi. Örneğin ilk başta biz E-Devlet'le ilgili uygulamalarla e, uygulamalara da önem verdik. Bununla ilgili altyapıyı da e, hazırlamaya çalıştık. İşte yazar kasamız üzerinde e-fatura tuşumuz var. E, zaman içerisinde bu e-fatura olayı iyice e, indirgendiğinde esnafa kadar bizim hazırlığımız da tamamlanmış olacak. Bunun gibi avantajlarımız var. E, dağıtım kanalı bulunabilirlik açısından avantajlar. E, cihazın geliştirme sürecinde tecrübeli bir ekiple çalıştık. Çünkü yazar kasa öyle bir cihazdır ki güvenilir olması lazım. Yani orada esnafı yarı yolda bırakmaması lazım. Uzun, uzun süreli bozulmadan çalışması lazım. Bunlarla ilgili işleri, işini bilen bir ekiple çalıştığımız için bu konuda eminiz. İnşallah.
Peki bu e, işte mesela tabii programların Türkçe yazılması ve Türkçe yazılım programlarının geliştirilmesi konusunda sizin şirketinizin e, rolü ne oldu?
Yazılım e, geliştirme iki ekip tarafından. Bir şirketimizin içerisinde bir ekibimiz var. Ar Ge ekibimiz, yazılımları geliştirdiğimiz. Ayrıca üretimi yaptığımız uzak doğulu bir partner firmamız var. Orada yine bir yazılım ekibi var. E, aynı zamanda e, bizim cihazımızın markasına sahibi olan İtalyan firmanın bir Ar Ge ekibi var. Üçlü Ar Ge ekibi tarafından yapılıyor. Yazılım Türkiye ve Uzak Doğu'da geliştiriliyor. Donanım ağırlıklı olarak Uzak Doğu ve İtalya'da. Böyle bir ortak çalışmanın eseri aslında bu. Çünkü sadece geliştirmek değil, işte bunun kalite testleri, saha testlerinin de çok iyi yapılması lazım. Dolayısıyla içeride bir yazılım know-how tutmaya çalışıyoruz. Çünkü çok kıymetli.
Peki buna ilişkin bir mesela saha çalışması yapıldı mı? Örneğin esnaf bu durumdan dolayı memnun mu? Ya da ya da memnunsa memnuniyet derecesine, yani böyle bir uygulama geliyor. E, galiba iyi olacak mı diyorlar, yoksa eyvah devlet tepemize çöküyor, işte son kuruşuna kadar e, elimizde kalanı da alacak mı diyor.
Şimdi ilk bu post cihazlarına yazar kasa özelliği kazandırıldıktan sonra esnafın kredi kartı slibiyle birlikte fişi de otomatikman aynı anda vermesi onların hoşuna gitti. Benim gözlemim en azından bu şekilde. Şimdi sabit kasa, yazar kasanın yenilendiği dönemde artık daha kontrolün yayılmasıyla fişini düzgün bir şekilde kesip veren esnafın hakkı yenmemiş olacak. Bunu yapmayana karşılaştırıldığında. Bu daha böyle adaletli bir sistem yaratmış olacak.
Bir de tabii burada yazar kasayla post cihazı birleştirilmiş oluyor değil mi?
E şimdi şöyle, yazar kasa bizim ürünümüz sadece yazar kasa özelliğine sahip. E çünkü bu ikinci etapta yazar kasalar yenileniyor. Eğer dükkanda e, kredi kartı post cihazı varsa e, post cihazı ile yazar kasa bir kablo vasıtasıyla birbirlerine bağlanıyor ve e, kredi kartından çekilecek tutar bilgisi yazar kasadan gönderiliyor. Yani ne oluyor? İşte siz geldiniz, bir alışveriş yaptınız. Diyelim altmış beş lira tuttu. Ben soruyorum Ali Bey nasıl ödeyeceksiniz? Nakitse nakit tuşuna basıyorum, fişinizi kesiyorum. Kredi kartı ise alıyorum, kartı takıyorum. Yazar kasaya kredi tuşuna bastığımda o altmış beş lira o post makinesine otomatikman gidiyor. Kredi kartı post makinesi onu çekiyor. Sonra yazar kasaya diyor ki ben, evet yazar kasaya diyor ki ben parayı çektim, sen fişi otomatik bas.
Dekontunu veriyor.
Manuel hiçbir şey e, gerek kalmıyor. Böylece ne o işlem, kredi kartından çekilen işlem doğru tutarla yazar kasanın ilgili hafıza ünitesine işlenmiş oluyor.
Peki niye geç kaldık biz ülke olarak bu konuda? Yani şimdi bahsettiğiniz uygulamaya bakıyorum. Diyorum ki evet, devletin vergi kaybı olmayacak. Esnaf gerçek usulde vergilendirilmiş olacak. Dolayısıyla hani bir esnafın diğerinden ayrıcalığı da olmayacak. İşte kasap ne kadarlık bir K D V ödemesi gerekiyorsa onu ödemek zorunda. Manifaturacı ne kadar vermesi gerekiyorsa onu vermek zorunda. İşte fiş kestindi, kesmedindi, yok bana indirim yaptındı, yapmadındı gibi böyle o geleneksel absürt tartışmaların yaşandığı dönemleri gördük. Gerçi geldiğimiz noktada şimdi iş başka noktaya doğru gidiyor. Biz bu işte neden geri, geri kaldık ya da geç kaldık?
E aslında yazar kasa kanununun çıkması seksen dört seksen beş yıllarında e belki yenilemekte geç kalınmış olabilir ama yine de bizim ülkemizdeki bu sistem çok vizyoner bir sistem.
Peki mesela kıyaslama yaptığınızda Avrupa Birliği ülkelerinde ne durumdaydı?
E, yazar kasa mükellefi zorunluluğu olan ülkelere baktığımızda Polonya gibi, İtalya gibi, Macaristan, Yunanistan gibi ülkeler.
Kaç yılında geçtiler bunlar?
E, bu işin liderliğini İtalya yaptı. O seksenlerde geçti ama onun akabinde biz geçtik. Ama e, yenilemeyle ilgili aslında baktığınızda biz en ileri sistemi e, adapte etmeye çalışan ülkelerden biriyiz. O anlamda demin söylediğim gibi vizyoner davranıyor Gelir İdaresi Başkanlığı da. E, Birçok komşu ülkeye ve benzer ülkeye de aslında liderlik etmiş olacak, örnek olmuş olacak. Biz bunların duyumlarını da alıyoruz. E, soruyorlar bize de. E, geç kalınmışlık belki e, E, bu eski tip yazar kasaların daha iyi kontrol edilmesiyle ilgili olabilirdi. Fakat o da zor bir işlem. Çünkü o kasalar iletişim yapmayan kasa. Oradaki e, aynen öyle.
O bildiğiniz para kasası. Evet.
Evet, yani oraya bir müfettişin gitmesi lazım da işte bakması lazım vesaire. O tabii artık aynen öyle, bravo.
Z raporunu alacak da falan da yani evet o uzun iş.
Onu alması gerekiyor. O da uzun iş. Şimdi bu hale geldikten sonra otomatize edilmiş olacak iş. Çok daha verimli ve efektif çalışacak.
Peki son iki dakika, iki dakikaya şunu sığdırmanızı istiyorum. Şimdi bulunduğumuz bölgede, yani bizim bölgemizde Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Orta Asya diye tarif ettiğimiz bölgede bizden daha önce bu uygulamaya geçen var mı? Varsa nasıl sonuçlar aldılar ya da biz bu bölgede bu işin ilk öncüsü mü oluyoruz?
Biz bu bölgede liderlik ettik yazar kasa konusunu. İtalya'dan bu işi adapte edip Türkiye'ye getirdiğimizde bir yıl bin dokuz yüz seksen dört, o zaman hiç kimse de yoktu. Fakat Afrika e, yavaş yavaş yazar kasa kullanmaya geçti. O bölge çok enteresandır ve onlar bu e, rapor gönderebilen yazar kasayla işe başladılar. Dolayısıyla onlar bizden evvel başlamış oldu. Örnek Etiyopya gibi. Ee, ama bizde tüm sistem değişiyor. Biraz daha kapsamlı. Bu e, gelir idaresinin kurduğu sunucu o data toplama ve analiz için biraz daha kapsamlı ve cihazların güvenliği, işte kredi kartı ile birleştirilmesi, o kablo bağlantıları, bunları düşündüğünüzde aslında daha ileride bir sistem biz set etmiş olduk. O anlamda e, bölgede liderlik ettiğimizi söyleyebilirim.
Harika. Ee, izleyicinin biri der ki Alaaddin Bey diyor ki bu yazar kasa satma e, işinden başka bir şey değil diyor. Öyle değil. Çünkü işin içinde stok kontrolü var, esnafın işinin kolaylaştırılması var. Yani yazar kasa dediğimiz bu yeni nesil yazar kasalar birden çok işleve sahip olacak. Yani sadece maliyenin vergi toplama aracı olmayacak değil mi?
Aynen öyle.
Onunla ilgili bir iki cümle ederseniz noktalayalım.
Ee, söylediğim gibi burada kritik kelime analizdir. Bu benim söylemem değil, biz baş, e, Gelir İdaresi Başkanımızla da konuştuğumuzda söylüyor. Biz diyor yazar kasa değil konumuz. Biz diyor analiz yapacak veriyi artık toplayacağız. Biz bileceğiz hangi bölgede ne ticaret dönüyor. Orada işte ortalamada ne kadar bir ticaret dönüyor, firmalar bunun neresinde kalıyor. Bütün bunu izleme şansı elde edeceğiz diyor. Dolayısıyla çok daha farklı bir vizyondalar. Bu şekilde görmüyorum ben.
Peki, çok teşekkürler Burak Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Ve böylece bugünü de tamamlamış oluyoruz. Birazdan yirmi ikide her zaman olduğu gibi küresel piyasalar randevunuz var. Barış Esen karşınızda olacak diyoruz ve hoşça kalın diyoruz.